Bilgin Olsun kanalından herkese merhaba. İnka İmparatorluğu, milattan önce on üçüncü yüzyılda And Dağları'nda, günümüzdeki Peru, Ekvador, Bolivya, Şili ve Kolombiya'nın bazı bölgelerinde ortaya çıktı. Başkenti Cuzco olan bu imparatorluk, etkileyici mühendislik başarıları, karmaşık su yönetim sistemleri ve teras tarımı ile bilinir. İnka hükümdarları tanrısal bir niteliğe sahipti ve imparatorluk, farklı etnik gruplardan gelen insanları bir araya getiren bir çeşitlilik içeriyordu. Devasa İnka Yolu, imparatorluğun farklı bölgelerini birbirine bağlayan etkileyici bir ulaşım ağıydı. Sanatları ve mimarisiyle de öne çıkan İnka medeniyeti, tapınaklar, altınla süslenmiş eserler ve devasa taş yapılarla dolu bir kültüre sahipti. Ancak on altıncı yüzyılın ortalarında İspanyol kaşifler gelmesiyle birlikte İnka İmparatorluğu çöktü. İspanyol kaşifler imparatorluğu fethederek tarihini değiştirdi. Ancak İnka medeniyeti, bıraktığı miras ve etkileyici kültürel izleriyle hala dünya üzerinde anılmaktadır. İnka İmparatorluğu, Güney Amerika'nın eşsiz tarihine ışık tutan bir sayfa olarak hafızalarımızda yaşamaya devam ediyor. Atahualpa, İnka İmparatorluğu'nun son hükümdarıdır ve on altıncı yüzyılın başlarında yaşamıştır. İnka İmparatorluğu, günümüzde Peru, Ekvador, Bolivya, Şili, Kolombiya ve Arjantin'in bir kısmını içine alan geniş bir bölgede hüküm süren büyük bir Güney Amerika uygarlığıdır. Atahualpa'nın hükümdarlığı, İspanyol kaşif Francisco Pizarro'nun Amerika kıtasına gelmesi ve İnka İmparatorluğu'nu fethetme süreciyle ilişkilidir. Atahualpa, İnka İmparatorluğu'nun hükümdarı olmadan önce babası Huayna Capac'ın ölümü üzerine kardeşi Huascar ile taht kavgasına girmişti. Bu iç mücadele, İspanyol istilasının elverişli bir zemin bulmasına neden oldu. Atahualpa, İspanyol kaşifi Pizarro ile buluştuğunda İnka İmparatorluğu içindeki karışıklıklardan yararlanarak tahtı ele geçirmişti. İspanyollarla ilk karşılaşmasında Pizarro'nun düzenlediği bir tuzak sonucu esir düşen Atahualpa, fidye ödemesi karşılığında serbest bırakılacağına dair yapılan anlaşmaya rağmen öldürüldü. Bu, İspanyol fethinin bir dönüm noktasıydı ve Atahualpa'nın ölümü İnka İmparatorluğu'nun çöküşünü sağladı. Atahualpa'nın ölümü, İspanyol hakimiyetinin pekişmesine ve İnka kültürünün büyük bir bölümünün kaybolmasına neden oldu. İspanyollar, Atahualpa'nın öldürülmesiyle birlikte İnka İmparatorluğu'nun kontrolünü ele geçirdi ve Güney Amerika'daki diğer yerli uygarlıkların da hakimiyetini sağladı. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.